Bilgi engin bir denizdir, sınırları olmayan bir denizdir. Mevlana Celaleddin Rumi bilgiyi böyle tanımlamış. Eğer bilgi gerçekten böylesine büyük bir denizse, o zaman mesleğimiz, yaşımız, cinsiyetimiz, mezuniyetimiz, işimiz gücümüz ne olursa olsun bizler de paçaları sıvamaya başlayabiliriz. Üstelik adres belki de tahmininizden size çok daha yakındır, belki de kapı komşunuzdur. Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne bağlı dokuz yüz doksan sekiz Halk Eğitim Merkezi var. Bunlar tam yetmiş üç alanda ve belki inanamayacaksınız ama üç bin sekiz yüz yirmi yedi farklı eğitim veriyor, farklı kurs veriyor. Size uygun olanı sizler de kendiniz bulabilirsiniz bu kurslar arasında. Üstelik o kadar canlı ve o kadar dinamik bir yapıya sahip ki biz sizinle şu an konuşurken bile bu kursların sayısı artmış olabilir. Bugün sizler için Ankara'da Mamak'taki Halk Eğitim Merkezi'nin kapısını şöyle bir aralayalım dedik ve e, ilk ziyaret etmek istediğimiz kurs da pastacılık kursu. Gelin kapıdan beraber girelim içeriye. Sınıfların önünden geçerken en güzel kokuların geldiği sınıfın kapısından dalıverdim. Ama hijyen çok önemli bu sınıfta. Ben şöyle bir dolaşmaya başlıyorum, bakalım neler yapılıyor. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bu nedir böyle?
Ee, bu pastanelerde satılan sable diye bilinen bir kurabiye cinsi.
Bu sınıfta galiba e, yemekten ziyade pasta, pastacılık değil mi? Nesin hocam, size soralım. E, bu sınıfta neler öğretiyorsunuz öğrencilerimize?
Ee, e, kurabiyeler, su böreği, e, börek çeşitlerimiz, kıyılarak yapılan hamurlar, pişirilerek yapılan hamurlar, e, özleştirilerek yapılan hamurlar.
Yani kısaca pastalar ve e, hamur işleri diyelim, öyle mi?
Aynen öyle.
Bu sınıfın eğitim süresi ne kadar?
beş yüz on iki saat yaklaşık üç buçuk dört ay sürüyor.
Buradan mezun olduktan sonra bu işi meslek edinen öğrencileriniz mutlaka vardır.
Var, var.
Harika. Ben şöyle müsaadenizle biraz dolaşmaya devam ediyorum. Bakıyorum şurada o kremalı bir şey gördüm. Bu ne?
Merhabalar.
Merhabalar.
Trileçe, trileçe yapıyoruz.
Aa, trileçe, öyle mi? Hani sahiden de üç tane değişik sütten mi yapılıyor?
Yapılıyor, evet. E, normali, orijinali o. E, inek sütü, keçi sütü ve manda sütünden oluyor normalde trileçe.
Biz orijinalini mi yapıyoruz burada?
E, orijinaline yakın diyelim. <laughs> Çünkü manda sütü bulmak çok zor olduğu için biz e, kremayla dengelemeye çalışıyoruz.
Belki çok daha hafifi de oluyordur üstelik. Harika görünüyor. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Beni bu sınıfta bırakın ve gidin arkadaşlar. Ben burada yaşamak istiyorum artık. Şöyle iki güzel hanımefendinin arasına gireyim. Buradakiler, ha şu bildiğimiz hem de bayağı profesyonel şeyler bunlar. İsmi ne bunların?
Tartolet.
Tartolet.
Evet.
Harika.
Meyveli yapıyoruz.
Kivili, meyveli.
Kivili, muzlu, kremalı.
Güzel.
Siz ne zamandır devam ediyorsunuz?
Ben üç aydır buradayım.
Üç aydır.
Evet. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar öğrendim. Mutfaktan başladım ve şu anda gerçekten hiç e, tahmin edemeyeceğim kadar ilerledim.
Çok şey öğrendiniz.
Evet, inşallah bundan sonra da devam ettirmeyi düşünüyorum.
Harikasınız. İnşallah. Kolaylıklar diliyorum. Şöyle geleyim. Oy, bu Türk mutfağının en zor şeylerinden biri değil mi? Öyle değil mi? Ne yapıyorsunuz?
Evet, su böreği yapıyorum.
Su böreği, hem de gerçekten el açması su böreği. İnanamıyorum. Muhteşem görünüyor. Nereden duydunuz bu kursu?
Ee, Ben bu kursu e, hocamın sayesinde bir merhaba aşçılığa geldim önce. Sonra hoca, e, aşçılığı bitirdim. E, bu hocamın pastacılık e, öğrettiğini öğ- öğrendim. Geri tekrar geldim buraya. Burada bölümü daha çok sevdim. Burada e, usta öğreticilik de aldım ben. Yer, aç- yer açmayı da düşünüyorum inşallah.
Oo, süper. Harika. Oo, harika. Siz açın, biz de gelelim.
Yani inşallah, inşallah.
Usta öğreticilik belgesinin e, burada sağlanabildiğini öğrendim. Ve onun sayesinde ben de kendim e, turizm otelcilik okumaya başladım. Nesrin Hocam e, burada bana çok büyük bir öncülük etti.
Oo, muhteşem.
Tabii ki Mamak Halk Eğitim Merkezi'nin de bize yönlendirmesi burada bize bu imkanları sağladığı için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, başka bir yerde çok yüksek mevlalara bu dersleri alabilirken burada gördüğünüz gibi her şeyimiz çok profesyonel,
Bir kere daha o zaman izleyenler için söyleyelim. Buradaki kurslar tamamen nedir?
ücretsiz.
Bir de şu arka tarafı görmek istiyorum. Orada neler varmış. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Oo, burada da a, nedir bu? Alman pastası mı? Bu pasta mı?
Pastamız. Meyveli yaş pastamız.
Hepsi çok güzel. Bu süslemeleri, şunları siz mi yaptınız?
Nişan için hazırladık bunu.
Dışarıya böyle şeyler geliyor mu? Bir de onu soracağım. Burada pişirilenler ne oluyor? Yani yiyorsunuz herhalde ama hepiniz de ince ince maşallah.
Ee, genel olarak kendimiz yapıp kendimiz tüketiyoruz zaten. Evet. <laughs>
Harikasınız. Hepinize başarılar diliyorum. Ee, umarım buradan sonraki yolunuzda da gerçekten çok güzel şeyler yaparsınız. Özellikle kadınların kendi ayaklarının üzerinde durabilecekleri böyle harika meslekler edinmesi beni de bir kadın olarak çok mutlu ediyor. Halk eğitim merkezlerini gezmeye, buradaki kursları sizlere anlatmaya, elimden geldiğince tanıtmaya devam edeceğim. O kadar çok ilginç kurs, o kadar çok farklı sanat ya da hobi ya da meslek anlamında size farklı ufuklar açabilecek o kadar çok eğitim var ki bunları görmenizi, bir kısmını en azından tanıyabilmenizi arzu ediyorum. Madem ne demişti hani Mevlana Celaleddin Rumi, bilgi engin bir denizdir. Birlikte kulaç atmaya başlayalım. Bu arada şu elimde <laughs> evet, görmüş olduğunuz kurabiyenin tadına da hepiniz için bakmak istiyorum. Görüşürüz.